Merhaba. Bir fırın yumurta yapalım. Ama fırın yumurta ne ola ki diyebilirsiniz. Fırın yumurta aslında ocakta yapacağınız herhangi bir yumurtanın fırında yapılabilecek hali. Bu bir ıspanaklı yumurta. Ispanağın dışında pazı kullanabilirsiniz. Benim elimde şöyle güzel pancar yaprakları var. Onları da kullanacağım. Ispanaklı bir yumurtanın fırında yapılan bir versiyonu olsaydı ne olurdu gibi bir şey. Ama tabii işi orada bırakmıyorum. Bildiğin hani ıspanağı kavurdum, yumurtayı üstüne kırdım yapılabilir ama bunu böyle bir komple yemek haline getirmek istiyorum. İçinde böyle güzel ekmeklerim var. Bunları kızartacağım. Soğanım var bolca. Soğanı kavurmaya başladım bile. Dağ gibi soğan esastır. Soğanı kavuruyorum. O kavrulacak, ölecek, yeterli ölmüş olması. Ispanaklar yıkandı. Ekmek kızartarak işe başlayayım. Taze soğanları o arada doğruyorum. İnce olduğu için ayrıyeten uzunlamasını inceltmek gibi bir ihtiyacım yok. Ve çok da ufak olsunlar istemiyorum. Onun için şöyle şöyle doğruyorum. Krema hazır, bu hazır. Dereotuyu son dakikaya kadar doğramam çünkü kararır. Şimdi bir yağ hazırlayacağım. Böyle bir yağ koydum ama yetmez o. Daha koyuyorum. Tepsiyi de bununla yağlarım. Kabuk limon. Bir limonun tüm kabuğunu aldım. Bolca da sarımsak gene. O arada bir dakika ekmekler attı. Ekmekleri tam kızartmıyorum. Böyle hafif ısınıp hafif kıtırlaşıyor. Soğanları bir alt üst edelim. Altlar kızarıyordur. Tuz ve karabiber bu yağın içine. Elimdeymişken soğanlara da. Bakır tepsim var. Fırına atacağım bununla. Sonra da bununla sofraya getireceğim. Bunu şöyle karıştırıyorum. Yağını arttırmak mümkün. Dibine böyle bunu sürüyorum. Sonra da şu kızarmış, yarı kızarmış ekmeklerin buraya dizmeye başlıyorum. Soğanlar karamelize oldu. Altı hali hazırda yanıyor. Ona biraz daha zeytinyağı ekliyorum. Şu hazırladığım yağı artık bunların üzerine sürebilirim. Bu çok ciddi bir lezzet katmanı.
Bu böyle ıspanak kavrulmuş, iyice kavurup yapılır ıspanaklı yumurta bilindiği üzere. Bu öyle kavrulup yapılmıyor. Daha diri kalsın istiyorum. Hatta bunu kapayım artık. Böyle durumlarda bir büyük kapağınız varsa çok faydalı olur. Soğanla alt üst ettiğimde soğanın sıcağıyla ve tavanın sıcağıyla bunlar biraz sünecekler. Görüldüğü üzere inmeye başladı bile. Böyle iyice süner. Ama önce şöyle bir çiğ kremam var. O çiğ kremadan bir gıdım gezdiriyorum her şeyin üstüne. Üste tekrar gezdireceğim. Biraz taze soğan. Dereotuyu doğrayacağım. Sonra kararır demiştim. Doğramayacağım. Yolacağım. Evet. Şimdi bunları buraya almaya başlayalım. Sonra şu taze soğanları da şöyle yapayım. Şunları da yoluyorum. Önce şimdi şöyle biraz kaba deniz tuzu gezdiriyorum. Bolca karabiber. Karabiber de şu an için bu kadar. Kalabalığız, çokça yumurta kıracağım. Şöyle yuvalar açıyorum. Bir yumurtacık da şuraya kıralım. Şimdi bu aşamada tekrar biraz tuz. Bu sefer sadece yumurtaların üstüne. Karabiber de aynı şekilde. Şimdi kremayı önce şu yanlardan doğru biraz. Sonra hep yumurtaların üstlerine, aralarına. Şimdi bunu fırına atacağım. Pişecek. Sonra da daha fazla ekmek kızartacağım. Bandıra bandıra yiyeceğiz. Buhar verme şeyini seçiyorum. 3'te sıcaklık 160 iyidir. Bunu başlatıyorum. Buhar özelliğini seçtim çünkü üzerine bir kapak kapamadım. Buhar özelliği olduğu için yumurtaların kurumasından, üstünün kabuk bağlamasından falan böyle bir endişem yok. O haliyle attım. Ama eğer buhar yoksa sizin fırınınızda o zaman mesela ya bir kapak ya da bir diğer tepsiyi onun üzerine ters koyarak yapabilirsiniz. Böyle sulu sulu bak. İşte bu sarıları böyle bıngıl bıngıl. Bu arada fırın şu anda leş gibi. Ama bu fırının bir kendini temizleme özelliği var. Onu da kullanmayı ihmal etmiyoruz. Üçüncü kademe buharla 160 derecede 8,5-9 dakika arası bir yerde pişti. Görüldüğü gibi gayet güzel sulu sulu bir yumurta oldu.
Olağanüstü gözüküyor ve olağanüstü kokuyor. Tabii üstüne biraz son dakika zeytinyağı çiğden. Bir peçete alayım. Şimdi herkes gelmeden, üşüşmeden ben en iyi yerini kendime almış olayım. Umarım siz de yumurta sevenlerdensinizdir. Ispanaklı yumurta seviyorsanız bunu denemeyi asla ihmal etmeyin ama burası sadece ıspanaklı yumurta meselesi değil. Bu bir fırında altına istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Mühim olan usul usul pişirmek ve az ısıyla katılaşmadan hafif lıngır lıngır bırakarak fırından çıkarmayı becermek. Yumurta sevenlerdenseniz hiç unutmayın, yumurta içinde EnGüzeliEvde. Çünkü iyi yemek evde yenir.